Önce sağlıktan sevgiler efendim. Programımızın bu bölümünde konuğum çok değerli bir hekim, çok tecrübeli, çok bilgili, hakikaten serileri binlerle ifade edilebilecek bir hekim. Operatör Doktor Sayın Ertan Sunay ile birlikteyiz. Kendisi göz hastalıkları uzmanı. Bugün özellikle kırma kusurlarında lazer tedavisini konuşacağız. Kimler fayda görür, hangi numaralara müdahale edilebiliyor, olumsuz yönleri var mı, avantajları nelerdir? Bütün bunların hepsini konuşacağız kendisiyle. Hoş geldiniz Ertan Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Önce hak etmediğim iltifatlar için peşinden teşekkür edeyim sevgili Emel.
Niye hak etmediniz hocam?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah.
Çok naziksin.
Ama gerçekten yani ben hani sizi yaklaşık 10 senedir tanıyorum.
Doğru.
10 senede bile yani bini geçmiştir <laughs> zaten de hani burada abarttığım bir şey olduğunu çok düşünmüyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Hocam şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Kırma kusurlarında iki tane seçenek oluyor ilk doktora gidildiğinde. Daha doğrusu üç seçenek var da. Bir ya lens kullanacak, ya gözlük kullanacak ya da lazer operasyonu olacak.
Doğru.
Şimdi genellikle ilk ikisi bir kullanılıyor, sonrasında üçüncüye geçiliyor. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. Kırma kusuru dediğimiz zaman bu çerçeve hangi rahatsızlıklarla, hangi görme sorunlarıyla sınırlıdır hocam?
Aslında o sınır gittikçe genişliyor. Eskiden daha dar bir alana hapsediliyordu lazer. Herkese yapılamıyordu. Şimdi gittikçe daha çok herkese yapılabilir hale doğru geliyor. Elbette henüz o duruma gelmedi ama yön orası, alınan yolda müthiş yıllar içerisinde. Uzağı görme sorunu olan miyopi, hem uzağı hem yakını görme sorunu olan hipermetropi, çarpık görme diye adlandırabileceğimiz astigmat ve bir de 40 yaşından sonra yakını görme sorunu başlar. Biz buna presbiyopi diyoruz. Bu presbiyopi. Hepsi belli ölçülerde lazerle tedavi edilebilir halde. Eskiden numaralar daha düşük iken tedavi yapılabiliyordu. Şimdi daha yüksek numaralar tedavi edilebiliyor. Lazer ilk evrelerinde astigmatı çok verimli düzeltemiyor idi. Şimdi astigmat da çok iyi düzeltilebiliyor. Eskiden kişinin sadece uzak görme sorunları giderilebiliyor idi lazerle, yakın sorunu giderilemiyor idi. Şimdi yakın sorunu da lazerle giderilebiliyor. Öte yandan bunları yapabilen lazer yöntemleri de çeşitlenmeye başladı. Örneğin eskiden bıçak ya da bir ikinci lazer cihazıyla gözde bir çizme işlemi, zar kaldırma işlemi yapılırken yeni teknolojilerde artık buna da gerek duyulmamaya başlandı. Artık gözden bir zar kaldırmadan, bir parça çıkarmadan, bir çizme işlemi yapmadan da lazerle hastaların tedavileri mümkün hale geldi.
Elbette tekrar ediyorum, her gözü bozuk olan lazer olabilir diye bir şey yok ama bir kabaca rakam vermek gerekirse oranlar yüz güldürücü hale gelmeye başladı. Toplu olarak bir istatistik verirsek her gözlük takan 100 kişinin arzu ediyorsa eğer muayene ederek bu karar verilebilir. %85'i lazere uygun bulunabiliyor. Ancak 100 kişinin 15'inde değişik nedenlerle lazer yapmak iyi bir fikir olmayabiliyor. Oranlar çok yükseldi.
Şimdi bu %80 hocam içine hangi dioptriler, hangi numaralar giriyor? Bu çok önemli bir şey çünkü bazen hani benim bildiğim, daha doğrusu lazerde belli numaralara müdahale edilip belli numaralara çok yüksek olanlara edilemiyordu.
Evet.
Ya da bazı kriterler vardı, kornea incelikleri.
Evet.
Dolayısıyla şu anda günümüzde hangi numaralara müdahale edilebilir durumda?
10 ila 12 numaraya kadar rahatlıkla müdahale edilebilir durumda. Hatta bu miyopide özellikle, hipermetropide genellikle 6 numarayı pek geçmemeye çalışıyoruz.
Hangisi? Miyopta. Aha.
Bu da bir tehlike olduğundan değil, yeterince düzelme sağlanamadığı için. Astigmatta da 4-5 numaralara kadar büyük astigmatlar tedavi edilebiliyor lazerle artık. Korneanın gözün önündeki o saydam kısmın, yani lazerin yapılacağı yer orası. Korneanın inceliği, kalınlığı eskiden tabii çok önemli bir unsurdu. Hala elbette önemli ama eskiden çok daha kalın kornealar ancak lazer yapılabiliyordu. Bir ölçü vermem gerekiyorsa 500 mikronun üzerinde bir kornea kalınlığı gerekiyordu. 1 mikron 1 milimetrenin binde biri biliyorsun. 500 mikron civarında bir kornea en az gereken şart idi. Şimdi o rakamlar düştü. Şu anda 400 mikron, 350 mikron gibi çok ince kornealara bile müdahale etme imkanları var. Elbette gözün yapısı, diğer unsurlar uygun ise. Yani diyeceğimiz öz olarak yüksek numaralar artık düzeltilebiliyor. Bir de kornea ince diye lazerden eskisi gibi öyle hemen vazgeçmiyoruz. Yeni teknoloji ürünlerle ince kornealarda da lazerle gözlükten kurtulmak, kırma kusurunu düzeltmek mümkün hale geldi.
Şimdi tabii lazer teknolojisinde hani biz o kadar bilmiyoruz. Çeşit çeşit teknolojiler var ki siz bugün no touch teknolojisinden bahsedeceksiniz hocam.
Tamam.
Şimdi bu no touch teknolojisi, hani diğerlerine de hakimsiniz de bugün konumuz <laughs> olduğu için.
Estağfurullah. Sağ ol.
Şimdi buradaki en önemli şey bana, yani hani normal sıradan bir halk olarak ve bir potansiyel hasta olarak şu ilgimi çekti. Flap kesmeden, yani bir korneadan küçük bir kesi yapıp bir kapakçık kaldırmadan uygulanan bir teknoloji değil mi?
Doğru.
Benim bilgim bundan ibaret.
Doğru.
Sözü size bırakıyorum.
Doğru. No touch teknolojisi bizim sevdiğimiz bir teknoloji.
<laughs> Bu bir marka değil, değil mi? Bir teknoloji mi bu?
Hayır, değil. Bu bir teknoloji, marka değil.
Yanlış anlamasın izleyicilerimiz diye söyledim.
Elbette ticari bir marka değildir bu. Bu yöntemin, teknik bir yöntemin ismidir, teknik ismidir.
İsmidir.
Yaptığımız şey göze hiç dokunmadan, cihazla herhangi bir temas olmadan Yukarıda bir yanıp sönen yeşil ışığa bakarken hasta gerçekleşen bir lazer yöntemi. Gözün üzerinden herhangi bir kazıma işlemi, herhangi bir zar kaldırma işlemi, herhangi bir dokunmayla gerçekleşen herhangi bir işlem yapmadan direkt lazerin kendisiyle yapılan bir yöntem bu.
Şu anda ekranda izliyorlar mesela izleyicilerimiz.
Evet.
Değil mi bu?
Evet. <laughs>
<laughs> Bu arada.
Aslında göstermesi kolay bir teknik çünkü hiçbir şey yapmadığımız bir teknik. Hasta sadece gözü açık olarak yukarıdaki bir hedef ışığa, yanıp sönen küçük bir yeşil ışığa bakarken yukarıdan cihazdan gelen görünmez bir ışığın yaptığı tedavi bu. Düzelteceğimiz gözlük numarasının büyüklüğüne göre en fazla 55 saniyede biten bir tedavi bu. 55 saniyede tedavi edilen numaralar çok yüksek olan numaralar. Ortalama numaralar yaklaşık 2 ila 6 saniye içerisinde düzeltiliyor. Ve hastanın her iki gözüne uygulamayı aynı anda yapabiliyoruz, aynı seansta. Ve hasta iki gözü açık olarak kalkıp evine gidebiliyor. Gözleri kapatmak, bantla kapatmak gibi şeylere ihtiyacımız yok. Sadece koruyucu kontak lens takılır bütün lazer yapılan hastalara. O da akşamleyin batması, yanması az olsun diye aslında opsiyoneldir. Yani onu bile takmak zorunda değilsiniz istiyorsanız aslında.
Siz hastanın konforunu düşündüğünüz için böyle bir uygulama yapıyorsunuz.
Elbette.
Doğru anladım değil mi hocam?
Elbette batma ve yanma gibi şikayetler minimalize olsun diye her tür lazer yapılan kişide koruyucu bir kontak lens takmak ve birkaç gün sonra onu çıkarmak hastanın konforunu arttırıcı bir şeydir. O nedenle onu genellikle standart olarak biz kullanırız. Hasta kendisi bir şey takıp çıkarmaz. Kullanması gereken damlalar vardır. Bütün lazer yöntemlerinde hangi yöntemle lazer olursanız olun belli bir süre damla damlatmanız gerekir. Bir de biz günümüzde lazer olmuş kişilerin belli bir süre güneş gözlüğü takmasını çok önemseriz. Güneşin gönderdiği ultraviyole ışınları gözün uzunca bir süre almasını istemeyiz. Bunun bir takım kimyasal ve dokusal düzeyde sorunlar yaratabildiğini düşünüyoruz artık. Ve bu mevsime bağlı değil, her mevsim için geçerli. Gündüz saatlerinde bina dışında elbette açık havada güneş gözlüğü takma alışkanlığını hastaların edinmesini isteriz. Birkaç ay bu konuda titizlik göstermelerini isteriz.
Hatta yani mümkünse değil mi, güneşin bu kadar zararlı olduğu zamanlarda düşünürsek hayatımızın genelinde bu alışkanlığı elde edersek daha da iyi olur herhalde.
Evet. Bu altını çizdiğin nokta aslında çok önemli Emel. Konudan uzaklaşmamıza rağmen yararlı bir bilgi olduğu için arzu edersen burada bir daha telaffuz edelim.
Evet hocam, çok kısa. Ben de dağıtmak istemedim ama hani söylemeden de edemedim.
Lazer olmasak bile kişilerin günümüzde güneş gözlüğü takmasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Her yaştan kişinin, çocuklar dahil, güneş gözlüğüyle gözlerini ultraviyole ışıklardan, güneş ışığından koruması geçmiş günlere göre günümüzde daha da önemli. Neden? Çünkü şunu biliyoruz ki katarakt sayısı tüm dünyada gittikçe daha çok artıyor, daha genç yaşlarda gözüküyor. Bunun da nedeni güneş ışığı.
İkincisi yaşlılıkta çok ciddi bir sorun olan sarı leke hastalığı. Bazen körlükle bile sonuçlanabilecek kadar ciddi sonuçları olan, sık gözüken, hastaları çok mutsuz eden, yaşlı kişilerde çok sık gözüken sarı nokta hastalığı ya da sarı leke hastalığı, ikisi de aynı şey. Bu da güneş ışıklarına fazla maruz kalmakla ilintili. O nedenle güneş gözlüğü gerçekten aslında herkes için önemli. Lazer yapıldıktan sonra güneş ışığından korunmak ise korneayı, yani lazer yapılan yerin daha iyi ve daha hızlı iyileşmesi için önemli. Lazerden sonra güneşe çok aşırı maruz kalırsak iyileşme biraz daha sorunlu ve yavaş olabiliyor. O nedenle biz güneş gözlüğü takmalarını istiyoruz.
Peki hocam, bu teknoloji kaç yıldır uygulanan bir teknoloji? Güvenli mi? Çünkü lazer teknolojileri deyince gözde, siz de bu soruya bizim kadar maruz kalıyorsunuzdur, daha da fazla. İşte Emel pek çok göz doktoru yaptırmıyor, bu zararlı. Hatta geçen gün Facebook'tan bir takip edenim de aynı şeyi yazmış. Dolayısıyla bunu merak ediyoruz biz.
Doğru. Birkaç tane rakam verirsem belki biraz daha insanların bir aydınlanması olur.
İçleri rahatlar değil mi hocam?
Rahatlayabilir. 37 yıldır dünyada yapılan bir yöntemden bahsediyoruz. 37 sene. Tüm dünyada kaba tahminlerle, kötümser tahminlerle 34 milyon kişinin yaptırdığı bir tedaviden bahsediyoruz.
O ciddi bir rakam bu tabii.
Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl için yaklaşık 400 bin kişinin olduğu bir tedaviden bahsediyoruz. 400 bin kişi, yani bir yılda yapılan rakam. Göz hekimlerine gelince, göz hekimleri gözlük takanlar gözü bozuk iken, hiç gözlük takmayanlar gözü bozuk olmadığı için ve tabii gözü bozuk iken lazer olanlar diye üçe ayrılabilir. Göz hekimleri arasında lazer yaptıran kişiler vardır. Gözlük takıp lazer olmayı tercih etmeyen kişiler de vardır. Ama burada her gözlük takan kişinin lazer olması tavsiye edilir diye bir konu zaten yoktur. Biz göz doktoru olsun veya olmasın, normal sıradan bir vatandaş geldiğinde de sen niye gözlük takıyorsun, takma lazer ol diye bir çıkış yapmayız. <laughs> Lazer değil elbette.
Şart değil yani.
Bir kişi gözlük takıyorsa ve gözlükten mutluysa gözlük takmaktan ona bir sözümüz yok bizim. Ama gözlük takmaktan mutsuz olan, onu istemeyen çok sayıda insan var. Lazer bu kişilerin konusudur.
Aynen öyle tabii. Özellikle mesela çok yüksek numarası olanlarda, miyopisi olanlarda hakikaten tolere edilebilir de durumda değil.
Evet.
Bunun için işte bir takım yöntemler var. Lazer de bunlardan bir tanesi.
Elbette, elbette.
Peki hocam, şimdi kimlere yapılabilir bu no touch?
Hı hı.
Kimlere uygundur?
18 yaşın üzerinde olmalıyız. Gözlük numaramız durmuş olmalı, sabitlenmiş olmalı, ilerlemiyor olmalı. Bir takım ağır sistemik hastalıklarımız olmamalı.
Mesela?
Mesela ağır şeker hastalığı olmamalı. Mesela romatizmal hastalıklardan ağır seyredenler vardır.
Hı hı.
O tarzda bir hastalığımız olmamalı. Mesela çok ileri düzeyde bir guatr hastalığı, çok çalışan bir Tiroid hastalığı olmamalı. Çok ağır bir gözyaşı eksikliği tablosu olmamalı. O nedenle de biz ezbere lazer yapmayız. Lazer olmayı talep eden kişileri bir ön muayeneden geçiririz. Bu ayrıntılı bir ön muayenedir. Kısa sürer ama çok ayrıntılıdır. Tüm bunları göz önüne aldıktan sonra lazer kararı veririz. Gözlük numarası en son baktığımız şeydir aslında. Daha çok gözün yapısal özellikleri önemlidir ve kişinin içinde bulunduğu genel sağlık durumu önemlidir. Biraz önce söylediğim gibi bir de tabii yaş önemlidir. 18 yaşın altında yapmayı tercih etmeyiz. Çünkü göz henüz daha gelişimsel evresini tamamlamamıştır. Ama üst yaş sınırımız yoktur. Mesela 40 yaş, 30 yaş, 60 yaş, 70 yaş üst sınır yok. Alt sınır var 18 sonrası.
Peki şimdi insanların yine çok ürktüğü, biraz şehir efsanelerine geçtim artık, soruyorlar. Mesela diyorlar ki ben bu lazeri olurken, lazer hani böyle filmlerde de biliriz ya, dokunduğu zaman keser işte falan zarar verir.
Evet.
Gözümü oynatırsam o lazer gider de gözüme başka bir noktasına zarar verirse.
Bu doğru.
Çok endişe duyulan bir soru değil mi bu hocam yani?
Bu tek kelimeyle imkansız. Çünkü lazer sistemleri çok yüksek teknoloji ürünü sistemler. Auto tracking dediğimiz, eye tracking dediğimiz gözü takip eden sistemlerle çalışıyor.
Füze teknolojisi gibi yani, kitleniyor yani.
Aynen. Aynen öyle. Göz mesela lazer sırasında diyelim ki çok hafifçe oynatıldı.
Hı hı.
Lazer saniyenin 460'ta biri kadar kısa bir sürede durur. Hasta yeniden o ışığa odaklandığında yeniden çalışmaya başlar. Otomobillerde start stop teknolojisi var biliyorsun artık.
Evet, evet.
Trafikte duruyorsun, motor duruyor. Gaza dokunduğun zaman tekrardan açılıyor. O şekilde otomatize edilmiş, doktorun inisiyatifinde olmayan, bizzat hastanın göz hareketlerini izleyen çok akıllı bir bilgisayar sistemiyle çalışıyor bu. Üstelik diyelim ki bu sistem yok. Diyelim ki yanlış yere lazer atışı yapıldı. Göz zarar görmez bundan.
Öyle mi?
Sadece numara yeterince düzeltilemez. Tek sakıncası o olur. Diyelim ki 5 numara düzeltecektik. 4 numara düzelir, 1 numara kalır. O da tabii bizim için sevimsiz bir şey. Biz sıfırı bulmak isteriz. Sıfıra yakın düşmek isteriz. Lazerle gözü sıfırlamak isteriz. O nedenle bizim orada endişe edeceğimiz şey sadece numaranın tam düzelmemesi olurdu. Yoksa o lazer ışını bizim istediğimiz yere değil de başka bir yerine gözün gitse ne olur, gitmese ne olur? <laughs> Göze zarar vermez. Çünkü lazer tek bir cihaz değildir. Göze lazer değişik cihazlarla yapılır. Hepsinin genel ismi lazerdir ama hepsi birbirinden farklıdır. Örneğin şeker hastası olan, şekere bağlı göz kanaması olan bir kişiye yapılan lazer bu lazer değildir. O lazer mesela gözün yanlış bir noktasına yapılsa gerçekten zarar verebilir göze.
Göz tansiyonu tedavisinde kullanılan lazerler var. O da bu lazer değildir. O da yanlış yere yapıldığında sıkıntı yaratabilir. Bu lazer, yani gözlüğü bırakmak için kullandığımız lazer, excimer lazer adını alan bir lazerdir ve gözün hiçbir tarafına istenmeyen noktasına bile düşürülse zarar vermeyen bir lazerdir.
Hocam son 4 dakikamız kaldı. Hızlıca şunu sormak istiyorum. Bir, mesela ben lazer operasyonuyla gözlükten kurtuldum ya da düzeltme operasyonu oldu. İleride katarakt olabilir miyim? Ya da operasyon oldum, İleride göz numaram tekrarlar mı? Bu geçici bir, kalıcı bir tedavi <laughs> midir? Bu sorular çok geliyor.
Tamam. Birincisi, ileride kataraktınız eğer olursa yaşlandığınızda elbette çok rahatlıkla ve keyifle katarakt ameliyatı olabilirsiniz.
Engel değil yani.
Hiçbir engeli yoktur. Bu bir. İkincisi, gözünüz eğer lazerlendiği sırada ilerlemesi durmuş olan bir göz ise etkinin kalıcı olmasını bekleriz. Yani 20 sene, 30 sene, 40 sene sonra bile yeniden bir etkinin kaybı, göz numarasının yeniden hortlaması diyelim söz konusu değildir. Ancak göz numarası henüz ilerliyor iken lazer yapılmış ise, göz lazerden sonra da ilerlemeye devam ediyorsa bu tür durumlar yaşanabilir. O nedenle biraz önce söyledim. Bir lazer yapacağımız zaman birisine göz numarasının durmuş olmasını öğrenmek, bunu kanıtlamak, görmek önemlidir. Çünkü o zaman etkiniz kalıcıdır. Yaparsınız, sıfıra doğru çekersiniz. 18 yaşında sıfırladığınız bir hasta 98 yaşında da sıfır kalır. Lazerin etkisi geçici değildir, onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Kalıcıdır, yaşam boyu sürer.
Son olarak hocam, bu lazerlerin iyi muayene edildikten sonra, hasta iyi seçildikten sonra yan etkileri var mı?
Kuru göz yol açabilir lazer. Genellikle bu iyi huyludur. 4 ila 5 ay içerisinde maksimum ilaçlarla geriye döner ve hasta rahatlar. Bizi en çok rahatsız edecek olan şey o kuru gözle ilgili kısımdır. Zar kaldırılan lazerlerde daha sonra korneada ilerleyici incelmeler dediğimiz tatsız, bizim ektazi adını verdiğimiz hoşlanmadığımız şeyler çok nadir de olsa olabilir. 15 binde bir, 20 binde bir falan olabilir. O da özel tedaviler gerektirir ama biz onu hiç sevmeyiz. Bu no touch dediğimiz zar kaldırmadığımız yöntemlerde bu riskler zaten artık neredeyse sıfıra yakındır, çok düşüktür.
Çok teşekkür ediyorum Ertan Hocam, bana zaman ayırdınız. Buraya kadar geldiniz.
Keyifle.
Her zaman bekliyorum. Vakit, çünkü çok yoğunsunuz biliyorum hakikaten.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim sevgili Emel.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ ol.